Ελενή, μήπως είδες τα κλειδιά μου. Ελενή, αγεμπά, ανατάλερ με γιόρδεν μου. Ποια κλειδιά έχει ανατάλερ του σπιτιού, εβίν με ή η όξα του αυτοκινήτου. Η του αυτοκινητου η οξα του με. Το αυτοκινήτου, οτομοπιλίν. Νομίζω ότι είναι στο δωμάτιο του παιδιού. Σαν να ρωτήσω ότι στο δωμάτιο του παιδιού. İse siguri. Emin misin? Siguros eril için. Siguri dişi için. Ne? Evet. Pazos. Fakat. Andenine ki. Eğer. Orada değilse. Bakın burada da. Alfa ve yota düşüyor. İne ki. Alfa yota. E diye okunuyor. Burada da e ile başlıyor. İne ki. Eğer orada değilse. Tote. O zaman. Hmm, İne Burada çekmecesinde, neyin çekmecesinde? Çalışma masasının, burada ofis değil de çalışma masasının çekmecesinde anlamında. Burada şuna da bir ayrıntı verelim. Pandos ne de fakat oradaki ne çok vurgun bir, vurgulu bir ne değil Pados. Orada bir ne var ama çok baskılı bir ne değil. Ona da dikkat edelim to i to diko Seninkinin mi yoksa benimkinin mi? Yani senin çalışma masanın mı yoksa benim çalışmama masamın mı? To dikos vredionise, seninkinin yahu Dionisis. Dionisis ne söylemiş? Kala i paor na Bakayım. Bakmaya gidiyorum. Yani bakayım diyor burada. Eleni sesleniyor. Afta yine tadikasu. Bunlar seninkiler. Afta yine tadikasu. Yine hep klidiye anahtarlardan, nötr çoğundan bahsettiği için tadikasu. Ma tadikamu yine çanta çantamu. Ama benimkiler çantamda. Yine burada çanta, taf ve sigmayı vurgulu çanta demiyoruz. Çada. Çantamu ne de de yine ne çok baskılı bir ne değil. Dionysus ne cevap vermiş? Mi bu şafta bu ehis sin tanta şu yine telekadadika mu? Acaba bunlar bu sahip oldukların yani çantadaki senin çantadakiler sonuç olarak benimkiler yani benimkiler olmasın diye soruyor. Elena ne diyor? Les. Öyle mi diyorsun? Diyorsun. E bori olabilir. Lipon. Αυτά για σήμερα. Τα λέμε στο επόμενο μετάκι. Γεια σας!